Ayrıca arkadaşlar size bir durumdan da bahsedeceğim. Ufak da bir sitem edeceğim. Ya empati düşün, aynısını size yapsalar ya. Bundan sonra böyle bir durumda sadece hukuki olarak konuşuyor. Ben artık doldum ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi geçen günlerde altın top challenge yapmıştık. Ben de diyorum ki oyun zaten bitti. Yeni oyun gelecek. Bir de oyunu gümüş toplarla kapatalım dedim. Gümüş toplar ekledim. Benim kadromda olan gümüş topları ekledim. Üzerine top açılımları yaptım. Gelen gümüşleri de koydum. Sağ bekte ve kalede gümüş top olmadığı için bronz ve beyaz topları oynattım. Melot ve Fukaya'yı oynattım. Onun üzerine baktığımız hocam yedeklerde de var. Fakat 3 tane ikon koydum. 3 ikon koymamın sebebi ne? Takım gücü 3019. 3000 altında olursa kötü, sıkıntılı rakipler geliyor. Sıkıntı dedim. 3000 takım gücünün altında derecesi de kötü olan insanlar geliyor. O yüzden de arkadaşlar karşımıza sağlam rakip gelsin diye böyle bir kadro oluşturdum. Hocam kadroda kimler var? Baktığımızda Traore var, Cenk var, onun üzerine Puig var, Ozan Baba var. Ondan sonra SF Badu var. Bu kim? Rongier var. Botman Marcao var. Melo Kaya var. Onun üzerine baktığımızda Castillejo var. Cengiz babamız var. Yine Lucero var. Üzerine de Nihat Taren var. Hocam böyle bir garip bir kadro ve ben bu kadroyla online maçta maçı kazanamazsam bir tane ikon siliyorum. Çok çok zor. Takım ruhumuz da düşük. Oyuncuların aşinalığı da kötü. Çoğu da bir seviye. İşimiz gayet zor. Ben kulaklığı niye takıyorum? Sanki biriyle oynuyormuşum gibi. Ben de az önce fark ettim. Şu an kulaklığın bir manası yok. Çünkü tek başıma oynuyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni.
Neyse.
Hocam.
Yaslan arkana. Manyak bir gümüş top challenge geliyor. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, rakibimizi bekliyoruz. Gelsin bakalım. Güçlü tatlış bir rakip gelsin. Biz aşırı zevk alalım. Ayrıca arkadaşlar size bir durumdan da bahsedeceğim. Ufak da bir sitem edeceğim. Daha terbiyeli bir şekilde sitem diyelim. Çok daha iyi olur. Instagram'da Remzi Kamalak fan sayfaları açıyorsunuz. Eyvallah. Ben bana özel fan sayfası açılmasını istemiyorum. Çünkü hani oturup da bir insana özel video hazırlamak ya da bir insanla ilgili uğraşmak kendi hayatınızda çalmaktır. Orada bana harcayacağınız süreyi kendi hayatınıza harcayın. Eyvallah, tamam, gene fan hesabı açıyorsunuz. Onu bir kenara bırakıyorum. Benim aileme istek atıyorsunuz. Takip ettiklerimi geç. Aileme istek atıyorsunuz. Benim annem teknolojiyle çok içli dışı olan bir kadın değil. Anneme atmışlar abi istek. Annem de zannediyor ki ben yeni bir sayfa açtım, yeni bir hesap açtım. O yüzden isteği kabul ediyor. Annem de daha sonrasında ne yapıyor? İsteği kabul ediyor. Annem de takip ediyor. Ya daha sonrasında utanmaz arlanmaz herif. Anneme mesajlar yağdırıyorlar bir sürü. Annem bakıyor, cevap vermiyor. Çünkü ben anneme söyledim ki hani ben dışında birisi sana böyle böyle yazarsa cevap verme. En sonunda ne yapıyorlar? Ya bu tacize giriyor artık. Adam gitmiş annemi 20 kere aramış ya. Kadın da en son hani başka zaman diliminde arayınca ben zannetmiş, açmış telefon. Daha sonrasında aman ne olur Remzi ile beni konuştur.
Remzi bana hesap versin. Böyle o kadar iğrenç şeyler ki. Ya yine diyorum, bana şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Benle ilgili yine diyorum, videomun altına yorum yapabilirsiniz. Bana özelden yazabilirsiniz. Twitter'dan yazabilirsiniz. TikTok'tan yazabilirsiniz. Ya her yerden yazabilirsiniz. Mail atanlar da var. Bir günden bir güne kaldırıp da benden niye bunu istiyorsunuz ya da bana niye bu kadar mesaj atıyorsunuz diye demedim. Ha, tacize kadar giderse o ayrı dava. Ama kaldırıp da annemin saf duygularını kullanarak, annemin vicdanını kullanarak, annemi taciz ederek, bu kadar fazla aramalar mesaj atarak yaparsanız, bak yine diyorum, bu zaten hani hiçbir delikanlılık göstergesi değildir, o ayrı. Bunu yapanlar küçük cahil kardeşlerim. Ama bak uğraşırım. Kendimle ilgili bir konuda çok fazla uğraşmam. Bana istediğinizi deyin. Ama konu benim aileme taşınırsa, ya şu an bak oynayamıyorum. Sinirlendim. Konu benim aileme taşınırsa, anneme özellikle bir durum giderse gerçekten her türlü hukuki hakkımı kullanırım. Gerçekten çok can sıkarım. O yüzden biraz empati kurun ya. Ahlaksızlığın lüzumu yok babacım. Kendinize gelin be. Hani ya empati düşün, aynısını size yapsalar ya. Bu sevgi değil ya. Ben çok görüyorum. Çok fazla görüyorum. Bana da yazıyorlar. Abi senin fanınım, sana ölüyorum bitiyorum. Ben gerçekten cevap veriyorum. Çok teşekkür ederim kardeşim. Nasılsın, iyi misin? İyi abi. Abi bana hesap ver. Heh, abi maç yapalım. Baba bir insanı şartsız koşulsuz seviyorsan insan onunla sohbet etmek ister. Onunla konuşmak ister. Yani zaten bu piyasadaki her şey menfaat. O ayrı bir dava. Ya o seviyorum diyenlerin gerçekten çoğu zaten hikaye. Ben artık doldum ya. Seviyorum diye konuşuyorum, bana hesap ver, ikonlu hesap ver. Şöyle böyle. Ha, bana My Club verir misin? Bana para ver. Ya o bak 40 yaşındaki adam, bak yemin ederim ya. Burada her videomun altında yorum yapar. Bana mail atmış. Bak bunların hepsi kanıtlı. Asla kimseyi zan altında bırakmıyorum. Bunun hepsi kanıtlı. Diyor ki ben asgari ücretle çalışıyorum. Ha, benim oğlan PES hesabı istiyor, alamıyorum. Benim oğlan istediği hesaplar da 800-900 liralık hesaplar. Benim oğlana bir hesap verir misin? Ya bak zor durumun olur, anlıyorum. Hiç kimse asla zengin doğmadı. Ya da zengin de ölmeyecek, bunun garantisi de yok. Bak yemin ederim. Ama şöyle söylüyorum. Paraya ihtiyacın varsa, yani ekmek alacak paran yoksa, taksi ödeyecek paran yoksa PES hesabıyla ne işin var, bu bir. İkincisi, çocuğun bunu çok fazla istiyorsa ya gene rica et bak. Rica etmene de lafım yok. Ama kaldırıp da bana şey deme. Benim oğlan istediği hesap da 800-900 lira deme. 40 ikonun 50 ikonun olsun deme. Ya herhangi bir hesap var mı? Ben zor duruma düştüm de şu an benim elimde de öyle bir durum yok da gene anlayışla karşılayayım. Ama kaldırıp da benim oğlanın ihtiyacı olan hesaplar da 800-900 liralık öyle bir hesap verir misin? Çözer misin? Böyle bir durum yok ya.
Yine diyorum, bana gelen mesajlar hakkında asla hiçbir zaman böyle konuşmadım. Herkese dedim ki ben olsun sizi seviyorum. Canımsınız. Ama bugün anneme öyle bir mesaj gidince, öyle aramalar gelince ben dayanamadım. Şu an bu muhabbeti yaptığım için de hepinizden çok fazla özür diliyorum. Hani bunu yapmayanların başını şişiriyorum. Bunun da farkındayım. Ama ben de bir insan evladıyım. Ben de gerçekten hani kendinizi benim yerime koyun ya. Bu da bu konuyla ilgili gerçekten son konuşmam olsun. Bundan sonra böyle bir durumda sadece hukuki olarak konuşurum. Tamam, maça geçiyoruz. Çok çok özür dilerim. Bu konuşmayı gerçekten yapmam gerekti çünkü insanlar çok fazla şey yapmaya başladı. Çığırından çıkmaya başladı. 2-0 öndeyiz bu arada. Rakip güçlü, takımı güçlü, kadrosu güçlü. Derin bir nefes alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim, hadi. Aşinalığımız yok. Oyuncularımızın çoğu aşağı bakıyor. Ozan Tufan aşağı bakıyor. Sağ bek, sol bek, defansların hepsi aşağı bakıyor. Buna rağmen sinirlendim ya. Hani cıvıklaşmadım. Maçı direkt yenmeye oynayınca da böyle bir skor ortaya çıktı. Sinan kusura bakma sen de. Bir yanlış yapmadım herhalde. Şu an maçı gerçekten hatırlamıyorum diyebilirim ilk yarısında. Attığım golleri de hatırlamıyorum. Neyse hadi bakalım. Iniesta Ronaldo'ya bıraktı hocam. Ronaldo Botman'ı gördü. Ozan Tufan. Oğlum bu kadroyla, bu aşinalıkla, bu form durumuyla biz gene çok tatlı iş çıkarmıyor muyuz? Hocam Badu. Şut iptali. Tamam. Melot. Melot bıraktı Ozan Baba'ya. Ozan Baba İhat Taren. İş yapar herhalde. Bilmiyorum. Tanımıyorum İhat Taren'i. İlk defa gördüm. Hadi bakalım. Bıraktı Traore. Traore. Hocam Cenk'i gördü. Cenk. Yukarı Ozan Baba'ya. Ozan Baba'dan Badu'ya. Badu. Haydi çok güzelsin. Offside yok be. Pas atmadım. Adama çarptı sadece. Ayrıyet arkadaşlar, Ring light'ım bozuk şu an. Düzelteceğiz inşallah. Düzelteceğiz baba be.
Baba. Buraya Cengiz alsak buraya. Şöyle yapsak daha mantıklı. Üzerine buraya Badu'ya bunu alak. Castillejo alalım hadi buraya da. Böyle daha mantıklı oldu. Hadi. Hadi bakayım.
Arkadaşlar Cengiz Ünder, Lucero. Şimdi indiriyoruz. Haydi. Maradona, gol yemek istemiyorum. Toparlanamaz. Offside, offside. Oy güzel. Yapma be Fukaya. Arkadaşlar bu beni üzen bir gol oldu ya. Dakika 66. Cengiz Baba, bir şeyler yapmamız lazım. Castillo'dan Cengiz'e. Cengiz'den Lucero'ya. Ah be Lucero. O topu attığın anda gol daha. Aga ikon silmek istemiyorum. Botman bıraktı Rongier. Rongier'den Traore'ye. Samuel Castillo bıraktı Traore. Bıraktı Cengiz'e. Cengiz gördü Castillo'yu. Castillo Lucero'ya doğru. Sırt dönük attığı bir top Rongier. İndi aşağı. Kornet. Hocam İhat Taren.
Aa, çok kötü attık. İşte demişler adama cuara içme demiş. Ondan sonra da demiş ki peki demiş sordun mu? Onun babası fukara mıydı zengin miydi? Ulan ben bu sinirli halimde de espri de yapamıyorum hiç. Çekilmiyorum da ya. Hocam. Oğlum şu an yenilmemeye bakıyorum. Dakika 82. Haydi Traore. Traore bıraktı Cengiz'e. Cengiz'den Castillejo'ya. Burada Cengiz babayı gördü. Cengiz Ünder. Cengiz bıraktı. Ay. Yakışmadı be. Ben dümdüz attım ha. Ederson tamam. Hocam Castillejo bıraktı Ronger. Cengiz'i gördü. Aha yedim. Vallahi yedim. Ben bu golü yedim arkadaşlar. <clears throat> Hayır. Ha, tamam, offside'a düştü. Dakika 90. Dakika 90 aslında biz dediğim gibi orada Cengiz'le çok net bir pozisyon kaçırdık. Ondan önce de kaçırdık. Sinirlendi, maçtan mı çıktı? Sinan da en az benim kadar gergin. Sonuçta şeyi de biliyor. Karşısında gümüş toplar var. Challenge yaptığımı da biliyor. Sinirlenmiştir. Ben bu gümüşleri niye yenemiyorum? Ondan sonra sinirini de telefondan aldı büyük ihtimalle. Sağlık olsun Sinan. Evet arkadaşlar, maçı yendik, sorun yok o konuda. Normalde biliyorsunuz eğlenceli videolar çekiyorum. Eğlenceli videolar çekmeye çalışıyorum, size eğlendirecek videolar. Fakat bugün hani böyle bir video oldu. Kusuruma bakmayın ama gerçekten doldum taştım. Söz konusu yine diyorum, herkes bana her şeyi söyleyebilir. Eleştirmekte herkes özgürdür ya da bana karşı bir şeyler yapılabilir. Ben bunun zaten hani gereken cevabını ya da savunmasını veririm. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ama konu ailem olursa gerçekten mantıklı yaklaşamıyorum ve çok fazla sinirleniyorum. Ben bilmiyorum hani sizin kafanızda aile olgusu nasıl? Benim kafamda bambaşka bir yerde benim ailem. O yüzden de hani onların bu şekilde taciz edilmelerine, rahatsız edilmelerine izin vermedim. Gerçek hayatta da izin vermedim. Burada izin vermedim. Vermem de. O yüzden eğer o dediklerimi yapanlar varsa videolarda kendileri için söylüyorum, yapmasınlar. Çünkü peşine düşeceğim artık. Diğer izleyenlerden de tekrar tekrar çok fazla özür diliyorum. Başınızı ağrıttım. Empati kurduğunuzda benim derdimi anlarsınız. Derecemize de bakalım, böyle oldu. Videoyu beğendiyseniz ki ben beğenmedim. Yani beğenmenize gerek yok şu an. Bu sadece ben sevenler özgü bir açıklama videosu olarak kalsın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.